Evet. Engin nerede?
Engin.
Yok, ses kaydı alacağım.
Ya ses kaydı alıyor.
Engin. Tamam, aldım abi ben de. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Son dilek. Neler söyleyeceksiniz önce hemen?
Valla
Filmle ilgili çok kısa konuşalım. Zaten filmi biraz sonra
beraber şimdi teaserını izleyeceğiz değil mi?
inşallah.
Seversen. <laughs> İnşallah. Aynen. Bu arada ben de ilk defa izleyeceğim, o yüzden çok heyecanlıyım. Çünkü özellikle filmi de içinde bulunmakta, yani tercih etmemin sebebi evet Melek Hoca vardı, diğer oyuncu arkadaşlar büyük etmen oldu ama daha önceden canlandırmadığım bir karakter olduğu için hikayesinde ayrı bir beni zorlayıcı bir tarafı olduğu için.
Biliyorum fazla anlatamayacaksınız da çok kısa.
Şu an o yüzden sözcükleri seçmeye çalışıyorum yanlış bir şey olmasın diye ama beni çok heyecanlandıran ve oynamamı yani böyle çok istediğim bir karakterdi.
Evet. Çok, evet.
Ya çok içine girmeden önce Tolga karakterini canlandırıyorum. Bu bir bar sahibi, aynı zamanda DJ'lik yapıyor. Başlangıçta böyle günlük ilişkileri olan bir arkadaşımız ama <laughs> başlangıçta daha önceden böyle çok aşkı tatmamış ama onu ondan sonra Deniz'le Ceyda'nın canlandırdığı karakterle yaşıyor ve sonra işin içerisinde böyle çok zorluk yaşadığı, sonra mücadele etmesi gereken bir durumda kalıyor. Çok detayını veremiyorum ama bir hastalık durumu var.
Yani şey gibi, gerçek hayatımızda çok uzak bir karakter
Evet, çok uzak bir karakter. Ve gerçekten de hem filmde de hem de gerçek hayatta da böyle insanı çok arada bırakacak, zorlayacak tercihler yaparken ki bir boyutta bir karakter olduğu için çok keyifliydi. Tolga'nın dışında da tüm filmde de aslında biz bir ailenin bir hastalıktan dolayı mücadelesini anlatıyoruz. Hem ailenin kendi gözünden görüyoruz, kendi perspektifinden görüyoruz bunu, hem de aileye karşı diğer hayatın olan akışındaki insanların onlara karşı çıkardığı zorluklardaki mücadelede ayakta kalmayı böyle güzel bir çok gerçekçi bir ailenin hikayesini anlatıyoruz.
hikayesi. Az önce tercih etmekten bahsettiniz. Ben bu akşam tercih ettiğiniz kıyafetten konuşmak istiyorum. Bir detay aldıralım öncelikle.
Gerçekten.
<laughs>
Böyle
İspanyol paça desem daha büyük, daha farklı bir paça modeli ve yukarıya doğru, yukarıya komple İspanyol bu.
Türk ve İspanyol <laughs> komple komple aynen. Ya ben bu tarzı çok seviyorum. Niyazi Erdoğan'ın koleksiyonundan, bu yeni koleksiyonundan böyle çok şık parçası vardı. Bu akşam da bunu tercih ettim. Beğenmenize sevindim.
Bizim değil, eşinizin beğenmesi öncelikle önemli.
O <laughs> da çok beğendim.
<laughs>
Hatta dur, eşim için de o bir ceketsiz de poz ver demişti. Öyle yapalım o zaman. <laughs> Tutayım bunu. Şöyle sileyim, tamam.
Evet. Bu da Pelin Hanım için diyelim.
Pelin Hanım için aynen.
<laughs> Diyelim. Devam edelim. Çünkü son zamanlarda bu kıyafet, giyme vesaire falan moda çok konuşuluyor.
Hı hı.
Siz ne sıklıkla takip ediyorsunuz?
Ya valla ben yani ne kadar şey rahatsam onu severim aslında tam takip ettiğim böyle hani gündemler oluyor ama hani kendime klasik şey vardır ya, yakışanı ve nasıl rahat hissediyorsam hem spor hem de spor şık giyinirim. Ama bu tarz gecelerde tabii ayrı da özen gösteriyorum. Beraber önceden çalıştığım işte Niyazi Erdoğan ve benzeri isimler olsun, öyle dikkat ediyorum. Yani
Birçok ünlü de böyle kıyafetler, değişik tarzlar giyiyor. Son dönemlerde de özellikle Cem Yılmaz ve Uraz Bey'in giymiş olduğu etek çok konuşuldu. Sizin öyle bir kıyafetlere bakış açınız nedir? Giyer miyiz? Etek giyer miyiz?
ben ya herkes değil de ama Uraz'ın şeyini biliyorum mesela.
Kısaca.
Ben de İskoçya'ya geldiğimde giymiştim. O İskoçya'da olduğundan dolayı onların o kültüründe var ya, öyle bir şeydi. Ayrıyetten değildi. Tabii herkes nasıl Brad Pitt de giymişti.
Ya onlar <laughs> evet.
<laughs> Ya anladın mı?
Ya orada giyip işte orada çimenlere yayılıp pozlar verildi falan. Türkiye'de böyle bir şey yapılır mı? Yapar mısınız?
Ya kim nasıl istiyorsa, kim nasıl istiyorsa, nasıl huzurlu hissedecekse yapar.
Maçka Parkı'nda
Bir gün öyle bir şey yapacaksam haber verirse de yok öyle bir şey.
O zaman şunu soralım. Uraz Bey'in sürdüğü ojeler çok konuşulmuştu.
Neyi?
Uraz Bey'in sürdüğü ojeler.
ha, ojeler.
Parmaklarına sürdüğü ojeler çok konuşulmuştu. Siz sürer misiniz? Bir erkek parmağına oje sürmeli mi?
Bu ya erkek kadın işi yok. Kim dediğim gibi o kendini nasıl hissediyorsa bir yere onu çekmeye gerek yok. Başka yerde de çok yapan var. Onu yani Uraz kendine yakıştırmıştır. Bence de güzel olmuş. Kendini güzel hissediyorsa yapsın herkes yani. Ona biz karar veremeyiz.
Evet. Bebekler de büyüyor. Biraz da onlardan bahsedelim. Nasıl gidiyor?
<clears throat>
Pelin Hanım çekimleri oluyor.
Evet. Bugün de burada olacaktı.
Biraz size biraz fazla yük biliyor mu?
Yok, yükünde yani biz o dengeyi sağlıyoruz zaten. O sette olduğu zaman işte ben, anneler, babaanne, anneanne çok yardımcı oluyor sağ olsunlar. Onun dışında da bugün işte bunun seti yoktu, o da gelecekti ama işte çocuklarla şimdi o baş başa böyle yürütüyoruz süreci.
Tekrardan hani çocuk sahibi olma gibi konular olduğu zaman Pelin Hanım şey diyor, ikiz olma korkusu varmış gibi bir açıklaması var.
<laughs> Evet. Ya o oluyor. Hatta bu kendi aramızda konuşurken de Federer'e örnek veriyor. O tenis hem kız ikizi var, ondan sonra da erkek ikizi oldu. Hani doktor da bizde öyle bir şans, bir kez olduğu zaman yine olma olasılığı yüksek ya.
Yüksek.
Ondan dolayı olabilir diyorlar. Hep biz de aramızda konuştuğumuz bir şey. Hani acaba bazen bir tane daha hani bir oğlan olur mu, erkek şey yapar mıyız onlara kardeş olarak falan diye düşünüp ya sonra ikiz hatta üçüz vesaire olursa o süreçte şimdi biraz yani korkutuyor demiyorum da o süreci tekrardan baştan yaşamak bu yoğunlukta belki işler biraz daha durulduktan sonra yine kendi aile tarafına döndüğümüz zaman tekrardan konuşacağımız şeyler oluyor.
Ama bir yanı da çok tekrardan anne olmak istiyordur herhalde. Öyle geliyor.
Yani konuşuyoruz, var tabii o şeyler. Şimdi çocuklar okula da başladı, o da bir daha rahatlık oldu. Ara sıra gündeme geliyor.
Var mıdır başka? Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.